Tam ben getireyim, sen yat.
Melih. Işığı karat odanın hadi. Ecem'le Melih'in evine geldik bugün. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Göstereyim böyle dışı. Ecem Hanım'ın evinin. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Öncelikle seviyeli sohbetlerden dolayı teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaş hoş geldiniz. Bugün Ecem'in evini gezeceğiz. Ecem uyurken Ecem'in evinde neler var bir bakalım bakalım. Nasılsın? Bu şekilde buraya bardaklarını koyalmış Ecem. Buraya bardaklarını böyle kapatalım. Burada masası var. Burası evin dışı. Şöyle tutalım bakalım. Burası evin dışı. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Canlı yayınımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Ecem'in evini gezeceğiz. Bakalım Ecem'in evinde neler var. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Videolarımıza like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Bugün sizlere Ecem'in evini gezdireceğim. Ecem'in evi.
Acaba Ecem'in evinde neler var? Bu şekilde bebekleri var. Buraya bardaklarını koymuş. Teşekkür ederim. Prenses Ona hoş geldiniz. Şu şekilde gösterelim. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Seviyeli sohbetlerden dolayı öncelikle hepinize teşekkür ederim. Sizler sayesinde gitgide büyüyoruz. Kocaman bir aile olduk. Videolarımıza like atmayı, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize teşekkür ederim. Bu şekilde. Şurada camı varmış. Camlara bu şekil. Şuradan camlar açılıyor. Böyle. Bu şekilde. Böyle. Şöyle çatısı. Böyle içine yerleştirmiş. Oyuncaklarını. Bu şekilde. Oyuncaklarını bu şekilde yerleştirmiş. Şuradan böyle içine vitrin yapmış. Bu şekilde bir ev yapmış. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz kardeşlerim. Bu şekilde şurada masası var. Telefonu falan koymuş Ecem Hanım. Ecem Hanım'ın evi. Videolarımıza like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizden dolayı hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Bu şekilde. Burası Ecem'in evi. Ecem'in evinin içini gezdiriyoruz arkadaşlar. Bu arada seviyeli sohbetlerinizden dolayı hepinize teşekkür ederim. Hiçbir zaman beni kırmadınız, incitmediniz. Arda Uçak kardeşim hoş geldin.
Bu şekilde Ecem'in evi. Tabii içine yerleştirmiş. Böyle malzemelerini koymuş. Buraya vitrin yapmış. Bu şekilde. Yeni gelen kardeşlerim hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar. Arda uçak. Bu ne? Olmaz mı? Vallahi Ecem bu şekilde yerleştirmiş. Yapacak bir şey yok. Ve Ecem'i bu konuda desteklememiz lazım. Teşekkür ederim Arda kardeşim. Yani Ecem'in evini beğenmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa videoları izlediği zaman çok üzülür. Anladım Arda. Teşekkür ederim yine de canlı yayınımıza katıldığın için. Bu arada memleket neresi Arda kardeşim? Yeni gelen kardeşlerim hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Ecem'in evini gezdireceğim. Bakalım Ecem'in evinde bugün neler var? Bizi neler neler yerleştirmiş. Tek tek bakalım bakalım. Buraya vitrini yerleştirmiş. Burasını bu şekilde böyle oyun hamurlarını yerleştirmiş. Burada burada telefonu falan var. Bu şekilde buraya bebeklerini yerleştirmiş sanırım. Evet. Soğut. Bu ne? Burası Ecem'in evi. Bugün canlı yayınımızda Ecem uyurken Ecem'in evini gezdiriyoruz. Bakın Ecem evini nasıl yerleştirmiş. Dış, ilk başta dışından bu şekilde. Dışı böyle. İzleme kasmak için değil ki. Aa, sizler zaten beni hiçbir zaman yalnız bırakmadınız ki.
Tamam. Yarın daha modern bir şey. Kedilerimi paylaşayım. Kedilerimle canlı yayın yapayım. Yarın size. Zaten on dakika oldu mu kapatacağım arkadaşlar. Bu arada canlı yayında beni yalnız bırakmayarak destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Soft altmış beş kırk üç hoş geldin kardeşim. Ardacığım, bugün canlı yayınlarda bizi yalnız bırakmadığın için teşekkürler kardeşim. Kendine çok ama çok iyi bakın. Bu arada hepiniz kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Görüşmek dileğiyle.